Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.
Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on beş model Renault Koleos. Aracımıza dokuz inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde: aracın ilgili hatlarını dolaşan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Bu birinci konu. İkinci konu, fabrikasyon konnektörü yapılarını bozmadan bir C A N bus yardımıyla direksiyon kontrol tuşlarını da sorunsuz bir şekilde çalıştırdık. Yine orijinal U S B konnektörü aktif. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog H D bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Boşa ileri vites alıyoruz. Otomatik devreden çıkmış oluyor. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle bu tarz bir arayüz sizi, arayüz sizi karşılıyor. Farklı arayüz seçeneklerinde ilgili uygulama üzerinden hem satın alma hem de dahili hafızasındakilerini kullandırma yeteneğine sahip. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor. Şu anda Android telefonumuz Android Auto modunda ve kablosuz çalışmış oluyor. Başka neler kazandırıyor? Radyo kısmı. Radyoda R D S sinyallerini taşır nitelikte radyo istasyon hafızalar var. Dinlediğimiz istasyonu ismiyle kaydedebiliyoruz. Bluetooth'ta telefon görüşmesi ve telefonla müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı. Cihazımız Bluetooth beş sıfır kullanıyor. Mikrofon kazanç ayarları, cihazın üzerindeki mikrofonlarda telefonla görüşme kalitesini en üst seviyeye taşımaya çalışıyor. Cihazımız U S B konnektörleri üzerinden videoları ya da müzikler açabiliyor. İlgili klasör seçimlerimizi yapıp videolara ya da müziklerimize erişim sağlayabiliriz. Şu anda dahili hafızadan müzikler çalıyorum. Ses açma, ses kısmalar, şarkı ileri geçiş tuşları sorunsuz bir şekilde çalışmış olacak. Sessiz alma tuşu, direksiyon kontrolleri çalışmış oldu. U S B konnektörleri üzerinden videolar da açabiliyoruz. Yine klasör seçimlerimizi yapıp videolarımıza da erişim sağlamış olacağız. Üç türlü navigasyon var üründe. Birinci tür navigasyon G P S üzerine çalışan offline navigasyon, ilgili G P S sinyallerini görebiliyorsunuz. İkinci tür navigasyon cihaza internet paylaşımı yapıldıktan sonra Play Store hesabı üzerinden kurulmuş Google haritaları, Yandex ya da farklı uygulamaları kurup kullanabilir kullanıcı. Üçüncü tür navigasyon örnek ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığını araçta kullanmış olacak. Cihazımız Android işletim sistemli Play Store hesabı oluşturup internet paylaşımı yapıldıktan sonra Play Store hesabı üzerinden YouTube, Netflix gibi uygulamaları da kurup kullanmış olacak kullanıcı. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor hakkında kısmına girdiğimiz zaman T S on platformu Toughway'in en iyi anakartlarından birisi U X yetmiş altı seksen iki D adlandırılan i S on iki işlemci kullanıyor. A yetmiş beş ve A elli beş işlemci grupları var. iki gigahertz hızında. RAM sekiz gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayt da dahil hafızası var ürünümüzün.
Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.